Şu daha güzel mesela bak, Gut Knife.
Evet. Godline Phototronic Minimal Wheel bir de.
Zarar etmiyoruz değil mi takasla kanka?
Ele alması da güzel. Ha.
Yok, bence etmiyorsun. Yok, tam
Fite fit kafa kafaya yapıyor değil mi? Temiz yapıyor yani.
Abi site içinde olduğu için etmiyorsundur büyük ihtimalle ya.
3 eşya seçildiğine emin miyiz ya Diren orada? Çekiliş muhabbetinde.
Üç eşya mı?
Aa, Steam Changer'dan direkt mi çekiliyor?
Takaslaması lazım.
Ha, Steam envanterine alıyormuş.
Öyle miymiş?
Ha.
Öyle diyorlar.
Geri ödeme yazıyor zaten. Herhalde bakiye bakiyesi
Üstüne
Ya almazsam ne olacak?
Bakiyesine veriyor gibi.
Almazsam ne olacak? Ha, gönderir buradan doğru.
Abi şöyle yapacağız. O zaman.
Ya arkadaşlar şimdi burada
Benim aklıma bir şey geliyor da.
Deneyelim onu.
Kanka kırmızıyı satacağız.
Evet.
Kırmızıyı satacağız. Bıç kasası açacağız.
Çok güzel bu da.
Oradan yapacağız.
Satıyorum valla.
Hayır. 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 Dur.
Katlayıp mı?
Bak bir şey diyeceğim. Bir trade'e gelsene. Aklıma fikir var. Ya gerçekten bak. Gel bir kontrata tekrar.
Upgrade, ben bunu şöyle bir hareket yapacağım sana.
Hayır, şöyle upgrade edeceğiz bak. Şöyle upgrade edeceğiz.
Tamam, bir saniye ver bana. Daha büyük bir bütçeyle konuşacağız seninle, bekle.
Tıkla bıçağa. Hayır hayır, büyük bütçe falan değil ya.
Abi.
İtemi böleceğiz şu an.
Bir saniye kardeşim.
1.5x'e tıkla. 1.5x'e tıkla. Heh.
Ha, 2-3 item ekleyebiliyor muyum?
Buradan ha aynen buradan ucuz bir eşya bulup
Yok yok,
Eşya 1.5x'te çıkar mı kanka?
sonrasında ucuz
Upgrader yukarı abi. Abi oraya 2-3 item koyamıyor muyuz?
Fiyatı aşağı çekemiyor musun sağ taraftan?
Evet.
Aynen onu diyorum ben de.
Kanka neye koysan ne olacak?
Sağ tarafa
Hayır, sağ tarafa,
Kankacığım onu değil.
diyor.
sağ tarafa.
300 dolarlık iki tane bıçak ekle.
Ha koyarsın. Tamam.
Anladın mı?
Ha tamam.
Evet.
Okey.
Ha onu diyorum ben.
Şey gitti bende.
Orayı silelim abi, bakalım mı?
Mesela 3 eşya istiyorsa 3 tane 300 dolarlık bıçak ekle gibi.
Aynen. Evet.
Aynen ona çevirebiliriz onu.
Ha, bu kadar.
Dur o zaman. İzleyiciye güzel bıçak bulalım. Şu mutlu eder.
İyi de orada
Bu ne? Upgrade below %1 is not... Oha %1'lik
tamam, evet. Tam zaten şey yapacağız. Bir tane de sağlam bir şey koyacağız herhalde.
çıkartacağım şimdi.
Aynen. Aynen amacımız o şekilde. Sağlam bir şey elimize kalacak katlamaya devam için. Geri kalan izleyiciye.
Bu kesin olur bu bence.
Bıçağı bölüyoruz aslında.
Bu olmazsa ama çok büyük fail olur.
Bu olur canım, bu olur.
Bu ama yani.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
%78 çok yüksek ya. Bunu düşürmemiz lazım.
Bu gelmezse inanılmaz komik olur öyle söyleyeyim.
Gelmezse sıçarız.
Abi gelmezse testere toplayalım.
Kanka kesin geliyor canım. Bak size
Bak.
<laughs>
çekilişte dağıtmak için.
Efsane gülerim ben, tamam mı?
Ha.
Bak efsane gülerim. Bence 300 dolar için uğraşmayalım. Aldığımız riske değsin. İki tane falan daha koy.
Oğlum yapma, deli misin sen?
Kanka batarsak ne olacak?
Oğlum kanka aldığımız riske değsin. Batarsak daha fenayız baksana.
<laughs>
Amına koyayım.
Ben burada biraz Alp'e katılıyorum. Sazan mazan ama doğru konuşuyor.
Sikerim tahtanı.
Ben bunu yapıyorum tertemiz upgrade. Sonra çekilişi açıyorum.
Yapma oğlum ya, bir şey koy bak.
Kanka
Değsin
Tertemiz falan
gelmeme
değsin.
değil abi.
imkanı çok az.
Oğlum yapma.
Çok az dedi, %22.
Hayır.
Tamam bak geldi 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 geldi.
Oh.
Oh,
Geldi tamam.
Çok gerdi yemin ediyorum.
tamam. Çekiliş bıçağı çıktı. Şimdi katlama yerine biz geri dönelim, tamam mı?
Tamam çekiliş bıçağımız çıktı. Şimdi bir dakika onunla başlatacağım. Aa, kalbime ağrı girdi oğlum, rezil oluyorduk ya komple.
Anasını sikeyim ya, içimden bir şey batsa da gülsek diyordu, yine güldüm.
Şerefsiz.
Abi bunlar çok 370-370 falan oldu ama. Bunları istiyorsan 8 tane 300'lük bıçağı.
Ya oğlum gidin ya.
Biraz kıllı mı arıyorsun oğlum?
<laughs>
Şimdi çekiliş oluşturuyorum.
Evet kardeş.
1000 dedik, biraz daha pahalı olsun.
Oh.
Bak kırmızıları koyayım kanka.
Evet, binden biraz daha tuzlu oluyor.
3 tane koydum.
Evet.
Tamam.
Ondan sonra bu kadar.
Hı hı.
Unlost koduyla kullananlar arasından 3 kişiye bu bıçaklar gelecek arkadaşlar.
Evet.
Oluştur diyorum değil mi? İlk defa yapıyorum ben de, bilmiyorum. Duration 3 gün diyor. Ben şimdi uzun sürer. 7 gün diyelim buna.
Bir haftalık iyidir abi.
Bir haftada 2-3 tane açsam. Daha bu arada var bir sürü çekiliş bakiyem yani. Daha çok yaparız. Bir denemiş oluyorum ben de nasıl çalıştığını sistemi şimdi burada. Çekilişi oluştur diyor. Başka bir ayar mayar var mı?
Bir kasayı aç muhabbeti ne acaba?
Onu anlamadım kanka.
Ha, kasa mı açmayı?
Oraya belli bir kasa koyuyoruz. Onu açtıkları zaman katılabiliyorlar.
Ha.
Hayır, gerek yok.
Yok, gerek yok öyle kompleks şeylere ya. Oluşturuyorum.
Kaç dolarlık şu an bu?
Herhalde oluşturuyorsun kanka bir şey.
Basıyorum kanka.
Ya
Go go.
Bastım.
1143 dolar. Minimum katılma bakiyemiz 2 dolar arkadaşlar.
Ha tamam.
Facebook'ta paylaş diyor.
Linki abi chat'e alabilir.
O
Yani
Bu linki biz alalım
Facebook'ta
linki chat'e
abi.
paylaştım.
atalım.
Linki aldım. Chat'e atıyorum bir kere. Bunu sabitleyebilirsin abi.
Ad modlar kopyalasın onu.
Bunu chat'e üstte sabitle. 3 tane kırmızı bıçak yaptım.
Ben ünlem çekilişi ekleyeceğim şimdi.
Bak 1001 stres içinde arkadaşlar yaptım bunu size. Sıfıra düşüyorduk. Şu çok güzel bence. Ha, girenler burada çıkıyor avatarları. İnsanlar girmeye başlıyor. Unlost kodunu kullananlar direkt bedavaya girebiliyor.
Şu an chat'e sabitledik ve millet gelmeye başladı bile.
Ne güzel yapmışlar lan. Millet girmeye başladı buradan. Kodu kullanın arkadaşlar.
Güzel.
Ben büyük kanal olduğumuz için bana bayağı çekiliş bakiyesi verecekler. Ben de dağıtmayı zaten çok sevdiğim için bolca dağıtacağım. Böyle insanlar katılıyor işte. Sonra bitecek. Bu bitince bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha böyle gideriz. Ünlem Keydrop kod da unlost. Aşağıya doğru dolacak bu. Ay.
İyi bakalım.
1000 sınırı var. Onunla ilgili yapacağım bir şey yok ama mesela çok talep olursa atıyorum hemen bir günde bir tane yaparız. Bir günde iki tane yaparız. Anlatabiliyor muyum? Dolarsa bu sizle alakalı.
Şimdi bu uçakları envanterinden aldı değil mi? Yanlışlıkla onları tekrar şey yapmayalım mı?
Yok, almıştır.
<laughs> İyi almış.
İki tane bıçağım mı kaldı benim şimdi?